Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yaş pastalarımızın ana malzemesi olan pandispanya yaptık. Şöyle sünger gibi çok güzel bir pandispanyamız oldu. Tarifi çok kolay ve çok basit bir tarif. Tarifimizin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi de tarifimizin yapılışına geçelim. beş yumurtamızın sarısını ve beyazını dikkatlice ayırdık. Öncelikle yumurtamızın beyazını karıştırma kabımıza alıyoruz. İçerisine bir su bardağı şekerimizin yarısını ilave ediyoruz. Bir fiske tuzumuzu da ilave ediyoruz. Hızlı bir şekilde yedi sekiz dakika çırpıyoruz. Yumurtamızın akının çırpma işlemi bitti. Bunu bir kenara alalım. Şimdi de diğer işlemimize geçelim. beş yumurtamızın sarısını karıştırma kabımıza alalım. Kalan şekerimizin yarısını ilave edelim ve çırpmaya başlayalım. Evet, burada çırpma işlemi çok önemli. Hem yumurtamızın akını hem de beyazını güzelce çırpmamız lazım ki pandispanya hamurumuz daha güzel kabarsın. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı kadar sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Şimdi de nişastamızı, bir çay bardağı nişastamızı eleyerek ekleyelim. Şimdi de bir su bardağı unumuzu eleyelim. Arkasından bir paket kabartma tozumuzu, bunu da eleyelim. Bir paket vanilyamızı da eleyelim. Şimdi de mikserimizin ağır devirinle yavaşça karıştıralım.
Evet, şimdi mikserimizi bırakalım. Artık bundan sonra spatula ile devam edeceğiz. Yumurtamızın akını şöyle yavaş yavaş iki seferde yedire yedire karıştırıyoruz. Evet, kalan yarısını da döküyorum ve iyice karıştırıyorum. Hamurumuzu bu şekilde nazik nazik karıştırıyoruz. Artık homojen bir kıvam elde ettik. Şimdi de kek kalıbımıza dökelim. Ben hamurumuzun yarısında fırınımızı iki yüz derecede ısıttım. Herkesin fırına göre değişebilir. Önce ben iki yüz derecede pişireceğim. Sonra derecesini düşüreceğim. Yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Artık hamurumuzu kalıbımıza dökelim. Kalıbımızın altına yağlı kağıt serdim. Kenarlarını yağlamadım. Şimdi döküyorum. Evet, hamurumuzu ortadan kenarlara doğru bu şekilde kaktırıyorum ki kabarırken kenarlardan destek alsın. Evet, böyle ve şimdi fırınımıza koyalım. Pandispanyamız pişti. Ateşten aldım. Soğumasını bekledi ve şöyle kalıptan çıkartıyorum. Böyle bu şekilde yağlı kağıttan da çıkartıyorum. Harika bir pandispanya kekimiz oldu. Şöyle sünger gibi bu şekilde. Artık tarifimizin sonuna geldik. Başka tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.